Saygı Öztürk'ün köşe yazısı. Başlık, komşularla su konusu giderek öne çıkıyor. Bölücü terör örgütü PKK'ya karşı Türkiye ve Irak arasında imzalanan mutabakat metni uyarınca, Bağdat'ta, Irak Müşterek Merkezi Operasyonları Karargahı oluşturulacak. Karargahta bir Türk, bir Iraklı komutan bulunacak. Herkes kendi ordusuna bağlı olacak. Hiyerarşik bir durum yok. İstihbarat, bilgi paylaşımı ve askeri planlamalar yapılacak, terörle mücadelenin birlikte yapılması, yürütülmesi sağlanacak. Bu birliktelik, yalnız terörle mücadele ile kalmayacak. 40 yılı aşkın bir süredir travma yaşayan Irak, mezhep ağırlıklı iç savaş, işgal gibi büyük sorunlarla yüz yüze geldi. Devletin belli bölgelerde gücünü kaybetmesi nedeniyle farklı yapılar ortaya çıktı. Günümüzde ellerindeki teknolojik aletlerle dünyayı takip eden genç nüfus, kendileri ve ülkeleri adına beklenti içinde. Farklı koltuklara oturarak yıllardır yönetimde söz sahibi olan yönetici kadrolarla gençler arasında dünyaya bakış bakımından da önemli farklılıklar var. Güvenlik sorunu yaratıyor. Irak hükümet ve meclis yapısı da farklı. Kota sistemi bulunan Irak'ta her seçim sonucu elde edilen sandalye puanlanıyor. Dolayısıyla nasıl ki Cumhurbaşkanı Kürt, Başbakan Şii, Meclis Başkanı Sünni, bu puanlama hükümetin oluşumunu, hatta bürokratik atamalarda da aynı seçim sonucuna göre dağılımı belirliyor. Bu nedenle ülkede liyakat sorunu da ön plana çıkıyor. Dünya Bankası verisine göre Irak'ta bir memurun günlük verimi 17 dakika. Ekonomik olarak Irak'ın karşı karşıya kaldığı sorunlarda süreç de önemli. %95'i petrole bağlı olan ekonomide, petrol işleme kapasitesi bulunmuyor. Özel sektör ise yeteri kadar gelişmemiş durumda. 42 milyonluk ülkenin 13 milyonu maaş, emeklilik maaşı, yardım olarak devletten gelir elde ediyor. Gençler açısından istihdamda ciddi sıkıntı var, ülkesinden ayrılmak isteyenler az değil. Bu, ciddi bir güvenlik sorunu yaratıyor. Çözülmezse gelecek yıllarda daha da büyüyebilecek bir sorun olarak görülüyor. Bu gençleri, Irak'ta başka ülkeler adına bulunan milis güçler ya da terör örgütü PKK 300 ila 400 dolara eleman olarak bünyesine katıyor. Sorun değil, çözüm üreten. Irak'taki gelişmeleri Türkiye yakından izliyor. Diplomatik kaynaklar, Irak'taki gelişmeleri şöyle yorumluyor. Irak'ın günümüzdeki yönetiminde Başbakan Muhammed Şia Sabbar Es-Sudani'nin de süreçteki ve ülkesindeki önemine vurgu yapmak gerekiyor. Irak'ta, hem İran hem de ABD'nin mutabakatıyla seçilen ancak, dış ilişkilerini dengede götürme çabasında olan bir isim.
Irak'ın kendi ayakları üzerinde duran bir ülke olması, negatif enerji yayan ve güvenlik sorunu yaratan bir ülke konumundan, çözüm üreten, sorun çözebilen bir ülke konumuna getirme amacı taşıdığı söylenebilir. Kavga ile değil, kalkınma ile varım, mesajı veriyor. Altyapı ve ekonomi hamlesi başlattı. Ülke şantiyeye döndü. 40 yıllık travmadan önceki haline dönmek isteyen Irak, Körfez, Arap Ligi'ni içeren diplomatik hamleler yapıyor ya da ikili görüşmelere üçüncü ülke olarak ev sahipliği yapıyor. Irak'la ilişkileri ve su. Irak ya istikrarın ya da istikrarsızlığın kaynağı olacak. Bir anlamda Irak'a da fayda sağlayacak, karşılıklı çıkarların korunacağı ve kazanımlar elde edileceği bir sistem üzerine çalışma başlatıldı. Türkiye ve Irak arasında önemli başlıklardan biri de su. İklim değişikliğiyle suyun önemi daha da artıyor. Bu alanda ne gibi gelişmeler olduğunu, diplomatik kaynaklar şöyle anlattı. Türkiye geçmişte Suriye ile bir anlaşma imzalamış ve saniyede 500 metreküp su salınımı için sabit değer belirlenmişti. Ancak küresel ısınma bu sabit değer taleplerini zora sokar hale geldi. Irak sabit değer talep etti. Su taleplerinin arkasında tarımın gittikçe azalması bulunuyor. Tarım yapamayan kesim, şehirlere göç ediyor. Bu da Irak içinde ayrı bir güvenlik sorunu oluşturmaya açık bir mesele. Ancak asıl mesele su kullanımındaki hatalar. Türkiye su meselesinde Iraklı muhataplarına meselenin miktardan daha çok, altyapı ve kullanım tekniklerindeki sorunlardan kaynaklandığı anlattı. Verimli kullanım yok. Damlama sulama yerine suyun buharlaşmasına neden olan açık kanallar kullanılıyor. Atık su dönüşümü yok. Kısacası altyapı günün şartlarına uygun değil. Su yönetimi sorunu var. Ankara'nın sorunu net anlatımı Bağdat tarafından kabul gördü. Bu nedenle Bağdat yönetimi, altyapı su yönetimi, finansal modelleme konularının Türkiye ve Türk şirketleri tarafından yapılması konusunu kabul etti. Türkiye, Irak'a su vermeye devam edecek. Ticaret ve kalkınma yolu. Türkiye'nin kalkınma modelinde sanayi ürünlerinin ihracı önemli. Bunun için de ana arterler açık olmalı. Orta Doğu ve Körfez ülkeleri açısından Irak arteri önemli. Kalkınma yolu, ilk olarak bir Irak projesiydi. Geçmişte Türkiye üzerinden dünyaya bağlanmak istediler. Ortak proje olsun denilince Türkiye de kabul etti. Diplomatik kaynaklar, stratejik proje ile ilgili olarak şunları söylediler. Bu projeyle Irak'ın tüm dünyaya bağlanması gündemde. Orta Doğu ve Körfez'e erişime olanak veren bir proje. Aslında Ankara'nın bakış açısı hem Suriye hem Irak'tan Orta Doğu ve Basra Körfezi'ne ulaşmak. Fav Limanı'nın yapımı önemli. 5 aşamadan oluşuyor. Liman Basra'ya, Basra'dan Musul'a, Musul'dan bölgesel Kürt yönetimine bağlanacak.
Irak içindeki mesele, bölgesel Kürt yönetiminde hangi güzergahın kullanılacağı. Ankara bunu Irak'ın kendi iç meselesi olarak görüyor. Ankara açısından önemli olan çıkış noktasının koordinatlarının Türkiye'ye bildirilmesi. Türkiye buna göre kendi topraklarında demiryolu ve gerekirse karayolu yapacak. Demiryolu yaklaşık 100 kilometre ve dağlık arazide olacak. Ticaret ve kalkınma konusunda yol almaya kararlı olan Irak'ın düze çıkması kolay olmayacak. Bu yazı Saygı Öztürk'ün köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Son olarak bizi hangi şehirden veya hangi ülkeden dinlediğinizi yorumlara yazabilir misiniz?